Rahat durdu mu bizim kara kaçan?
Yok be, hep koşturdu ablalarının peşinden.
Sokamadılar değil mi okula?
Yok. Aa, bir de vukuatı var ha. Mahalleye gelen bir barodan cüzdan çarpmış. Hasret götürüp vermiş cüzdanı, kapanmış mesele. Kanı kaynıyor veledin. Hangimizin kaynamadı be zamanında?
Hangimizin kaynamadı be?
<laughs> Evden ne zaman uzaklaşsam babamdan ağır sopa yerdim. Böyle evden iki adım uzaklaşayım, sürgüne gittim gibi gelirdi ona.
Ya benim gönlümse hep sürgünde be Bekir. Bu mahalleye er gelişimi de seviyorum, er gidişimi de seviyorum.
Bir dönüşüm muhteşemdi ama kucağında bir kız çocuğuyla. <laughs>
Ya en uzun sürgünüm.
Köfte tuzluydu. İçim yanmış. Hı. Sen yeni Meltem misin?
Kim miyim?
Ya uyuz bir kahya vardı da Meltem diye.
Ben Saime. Sen?
Hasret.
Kin, benim nefretim buna eminim. Sen sus kalem yazar buna kefilim. Çok tatlısın düştü şekerim. Rap hop geldi hadi şimdi tepini. Kin, benim nefretim buna eminim. Sen sus kalem yazar buna kefilim. Çok tatlısın düştü şekerim. Rap hop geldi hadi şimdi tepini. Biraz geri. One, two, three, kaldır elleri. Daha parti bitmedi telli bedenim. Yaklaş bana yakın markaş yaklaş. Senin aşkın benim için tek taş. Senin bedenin benim elimde rehine. Stop, ah yeah.
Karam, kara oğlum benim. Ey! Var mı lan kimsenin böyle bir kız hani?
Var mı?